Okulumuz temiz, düzenli ve disiplinli bir okuldur. Okulumuzda okul içi turnuvalar düzenlenmektedir. Aynı zamanda sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlere katılmaktadır. Sizleri de okulumuza bekleriz.
İmam Hatip'e gitmemizin nedeni hem dünya hayatı için hem ahiret hayatı için kendimizi geliştirmemizdi. Dünya hayatı için matematik, fen ve sosyal konularını kendimizi geliştirip ileride iyi olabiliriz. Dünya ahiret hayatı içinse Peygamberimizle ilgili bilgiler alıp Kur'an'ı öğreniriz ve kendimizi bu sayede ahirete hazırlarız.
SİHO'yu tercih etmemin nedeni okulumuzun disiplinli olması ve bunu okula gelince daha iyi anlıyorsunuz. Öğretmenler sizinle birebir ilgileniyor. Kendinizi akademik ve sosyal yönden geliştirmek istiyorsanız SİHO'yu tercih edin.
Dini, ahlaki ve akademik gelişimim için Serinhisar İmam Hatip Ortaokulu'nu seçtim. Bu yıl mezun olduk. Bizlerin bıraktığı başarı bayrağını daha yukarılara taşımak için haydi SİHO'ya.